Sonra ne yapmışız biliyor musun? Belediyenin bütün tesislerini bunlara kiraya vermişiz. Bu şirketi yönetiyor. Sebep ne olabilir sence Ayşegül? Şimdi belediye başkanısın. Çok güzel tesislerin var. İşte İncirli Koy'dan tut da korsan yatağına bir sürü tesisin var.
Hı hı.
Bunları işletmesini alıyorsun, bu şirkete veriyorsun. Neden verirsin Ayşegül? İddia değil ha bu.
Neden veriliyormuş?
Acaba Sayıştay raporları, Danıştay raporlarında hani bunlar incelenmesin mi? Şuraya bir tane kocaman soru işareti koyalım mı Ayşegül?
Bunların şeyi ne zaman olmuş?
Belediye devraldıktan sonra bu şirket kurulmuş.
Hı.
İşin en güzel tarafını söyleyeyim mi? Bu şirket kurulmuş. Bu şirketin ilk kurulurkenki sermayesi tamamı değil. Bir miktar yatırılmış. Şirket kurulması için bir kısmı yatırılıyor. Sonra hemen arkasından belediye buraya kaynak aktarıyor, sermayeyi ödüyor. Şirketin sermayesini bile belediye ödemiş. Tabii ki ödemesi gerekiyor. Şirketin bir sermayesinin ödenmesi lazım. Ama bu şirket niye bir esnaf tarafından kuruldu ve bir ay sonra devralındı? Bu esnafa kıyak yapılmış mıdır acaba?
Vallahi bir şirket kurmak da kolay değil.
Baba böyle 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 bir soru işareti daha koyalım. Şimdi Sayın Belediye Başkanı seçim arifesi.
Hı hı.
Bu iddialar, hani biz iddiada bulunuyoruz. Bence tek tek açıklasın. Mimas Otelci açıklasın. Mimas Belediye şirketini açıklasın. Çıksın gelsin arkasından şu inatla yıkmadığı e, ayı balığı koyunu açıklasın.
Bu arada ayı balığı dedin. Sen gelmeden önce ben yayına dündü galiba birkaç arkadaşım e, hem orada bir dönem yaşamış hem de gelip giden. Ya biz hatırlarız eskiden çocuktuk, babamlarla ayı balığı e, kayaların üstünde güneşlenir, e, denize girer dönerdik. E, şimdi duyduğumuza göre giremiyormuşuz öyle mi diye yani epeydir gitmeyenler sormuş. Sit alanı mı e, ilan edildi ayı balığı dediler. Şu anda vatandaş oraya özgürce giremiyor mu?
Hayır, giremiyor.
Ha.
İşletme var. Orayı kapattılar böyle telle.
Ha, işletme orayı tamamen mi kapatmış?
Evet. Ama kayalıklar orası zaten hep sitti.
Hmm. Ama bir sit alanı diyorlar.
Ama orası hep sitti. Zaten biz iskeleye niye kaçak iskele diyoruz?
Ha. Sit alanı olması dolayısıyla.
Ya oraya çivi çakamazsın.
Bakın çocukluk anıları yani insanlar yani gitmiyorlar ama çok uzun zamandır çocukluk anılarından kalan bir hatıra bu.
E ben de sana çocukluğumu anlattım orada.
Mesela bunu sordular dün.
Çünkü oraya sadece ve sadece gençler böyle öbek öbek oturur. Anne babaları böyle kenarda oturur.
Hı.
Bizi takip eder anne babalarımız. Hani haylazlık yapıyor muyuz, içki içiyor muyuz, sigara içiyor muyuz? Onlara kontrol amaçlı aileler. O zaman daha farklıydı biliyorsun. Ee, Mordan'da yazlığı olup, bak yaşayan demiyorum, yazlığı bile olup Ayaburun'da denize girmeyen bir çocukluk ama Efe girmedi benim oğlum.
Yoktur diyorsun. Ha, geçmemiştir.
Para verirsem girebilecek. Ben de o parayı vermem.
Çünkü ben oraya para vermeden çokça girdim. Keyfini de çıkardım diyorsun.
Çünkü orası, çünkü orası benim hala. Orası senin. Orası oradaki vatandaşın. Bak işletmeyle ilgili bir problemim yok. İşletmeyi sahibini de severim sayarım, ayrı mevzu. İşletme bir şey yapabilir. Ama sen kanun uygulayıcısın. Ya kanun demişken bir şey daha getireyim dile.
Evet, hadi öyle noktalayalım yavaş yavaş da.
Hadi. Bunu da dile getirmeden de yapamayacağım. Şimdi dur.
<laughs> Ne geldi aklına acaba?
Ya vallahi benim böyle aklıma o kadar şey geliyor ki. Ya avukatlık yasasının elli beşinci maddesini bilir misin Ayşegül?
Bilmem.
Okuyayım şöyle.
Lütfen.
Avukatlık yasasının elli beşinci maddesi. Avukatlar iş elde etmek için reklam sayılabilecek her türlü teşebbüs, harekette bulunmak ve özellikle tabelalarında, basılı kağıtlarında avukat ünvanı ve diğer reklamlarda avukat ünvanıyla akademik ünvanlarını başka sıfatla kullanmaları kesinlikle yasaktır. Yasa bu. Şimdi sana soruyorum. Belediye başkanı avukat ünvanını belediyenin şeylerinde, afişlerinde kullanmalı mı, kullanmamalı mı bu yasaya göre?
Ama birçok mesleği kullanıyor.